Dünya hızla değişiyor ve biz bu değişime en iyi şekilde uyum sağlayarak yolumuza devam ediyoruz. Hizmet ettiğimiz alanların tamamında insan hayatına etki ediyoruz. Serüvenimize 1977 yılında küçük bir atölyede başladık. Bizim için yıllardır değişmeyen tek şey kalite oldu ve o atölyeden dünyaya açılmış bir firmaya dönüştük. Orsan OPS olarak ilk faaliyetimiz çuval ve big bag dikimi yapan dikiş makinelerinin yedek parçalarını üretmekti. Zamanla bu misyonumuzu ileri taşıdık ve o makineleri daha da geliştirerek kendi tasarım ve markalarımızla üretmeye başladık. Trakya Serbest Bölgesi'ndeki 5900 metrekarelik üretim alanımızda bu hayalimizi gerçekleştiriyoruz. Üretim aşamaları ve son işlemleri bitmiş ürünlerin kendi bünyemizde ısıl işlem, elektrostatik boyama ve fırınlama operasyonları yapılır. Dışarıdan aldığımızda maliyetli ve zaman kaybına neden olan birçok işlemi kendi bünyemizde yapıyoruz. Makinelerimizin her bir parçası deneyimli montaj ekibimiz tarafından hassasiyet ve sabırla birleştirilir, tüm makineler hiçbir hataya yer kalmayacak şekilde test edilir. Makinelerimizin satılmasıyla işimiz bitmez. Tasarım ve fonksiyonelliği geliştirebilmek ve işleyişin kesintiye uğramaması için sürekli olarak müşterilerimizle iletişim halinde olmamız gerekir. Amacımız sadece yerel pazarda değil, dünyada da ürün ve hizmet kalitemizle ses getirebilmekti. Teknoloji odaklı bir firma olarak tek bir alanda değil, farklı sektörlere de hizmet sunmayı amaçladık. Ve bu amacımız dahilinde 2007 yılında Seravia Aviation markamızı hayata geçirdik. Sürekli olarak yaptığımız teknoloji ve kalite yatırımları, Ar-Ge ürün geliştirme ve iyileştirme çalışmaları, çok hassas kalite kontrol cihazlarımız ve işini iyi bilen çözüm odaklı kadromuzla en zorlu işlerin üstesinden gelerek fark yaratıyoruz. 2007 yılında TAİ TUSAŞ'la yaptığımız anlaşma dahilinde havacılık ve savunma sanayi sektöründe üretim yapmaya başladık. Ve AS 9100 kalite belgesini alarak bu alanda sürekli gelişimin kapısını araladık. Havacılık sektöründeki başarılarımızdan dolayı her yıl kalite ödüllerine layık görülüyoruz. İşinizi sever ve önem verirseniz ortaya çıkan şey değerli ve aranan olur. Bu nedenle kaliteden ödün vermeden, katma değeri yüksek ürünler üreterek ülkemiz ve dünya için çalışıyoruz. Üretim, tasarım ve modelleme ofisimizde başlıyor. Parça ve ürün tasarımları, analizleri, simülasyonlarıyla kalıp ve fikstür tasarımları burada yapılır. Tasarladığımız ürünler veya müşterilerimizden gelen talepler 3, 5, 7 eksenli CNC tezgahlarda işlenir. Alman ve Japon üretimi olan son teknoloji hassas makinelerimiz ve eğitimli operatörlerimiz sayesinde çok titiz bir işçilik sergilenmektedir. Kullanılacak takımlar üzerindeki en küçük olumsuzluk dahi tespit edilerek müdahale yapılır. Üretim aşamasından sonra kalite kontrol devreye girer. Burada teknik şartnamelere göre ölçümler yapılır. Bunun için yüksek teknolojili ölçüm ve görüntüleme cihazları kullanılır. Üretim standardını koruyabilmek hayati önem taşır.
Orsan OPS, hizmet verdiği her alanda yüksek teknoloji ve tecrübeye dayalı bir yol izlemektedir. Üretim alanındaki itici gücümüz, doğru zaman, doğru fiyat, doğru kalite ilkemizdir. Orsan OPS olarak her departmanda en verimli iş gücüyle çalışıyor ve üretiyoruz. 43 yıllık tecrübeyle 5000'den fazla yedek parça çeşidi, 8 farklı tipte dikiş makinesi üretimi, Boeing, Airbus, TAI, Lockheed Martin, AgustaWestland ve Bombardier gibi dünya çapında büyük firmalara verdiğimiz hizmetler ve 4 kıtada 33 ülkeye yaptığımız ihracat sayesinde hem ülkemize hem dünyaya hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.